Hepinize merhaba. Daha önce Öcalan'ın düzeltilmeden ham haliyle e, sızdırılmış, servis edilmiş iki İmralı notundan bahsetmiştim. yirmi bir Nisan tarihli ve otuz Mayıs tarihli. Bu iki notta olanlarla ilgili daha önce kısa bir yayında yapmıştım. Fakat devamını getiremedik. Araya e, Zengezur koridoru gibi, Trump'ın B O P'u gibi çok önemli konular girdi. Bugün o sızdırılmış metinlerden, düzeltilmeden sızdırılmış metinlerden devam edeceğiz. Çünkü bize gerçekte söylenenlerle içeride konuşulanlar arasındaki makasın nasıl açık olduğunu, bazı konuların nasıl örtük bir şekilde ifade edilmeye çalışıldığını hem devlet düzeyinde hem İmralı Öcalan düzeyinde hem de dışarıda meclis DEM düzeyinde farklılık taşıdığını o notlar göstermiş oluyor. Bugün o nedenle o konulardaki bazı farklılıklara dikkat çeken bir yayın yapacağız. İşe şuradan başlayalım. E, çoğunuz hatırlayacaktır Öcalan'ın o ünlü yirmi yedi Şubat çıkışı, yani e, P K K'ye silah bırakma ve kendini feshetme çağrısı yaptığı o açıklamayı. Şimdi o açıklamada Kürtler açısından tabii en e, önemli mesaj neydi derseniz e, şuydu. Öcalan demişti ki ayrı ulus devlet, federasyon, idari özerklik ve kültüralist çözümler tarihsel toplum sosyolojisine cevap olmamaktadır. Dolayısıyla Öcalan artık ayrı bir devlet hedefinden, federasyondan, idari özerklikten hatta kültürel özerklikten bile vazgeçtiğini ilan etmiş oluyordu. Bu da tabii e, Kürtlerin bir bölümü içerisinde tartışma yarattı. E, bunca yıl niye uğraşıldı o zaman denildi. Her neyse o başka bir tartışma. Fakat önemli olan şu, yani Öcalan bunlardan vazgeçtiyse, ayrı devlet, federasyon, özerklik bunlar olmayacaksa yerine ne öneriyor peki? Burada dikkat çeken açıklama şuydu yirmi yedi Şubat tarihli o mesajında demişti ki bunun yerine devlet ve toplumla bütünleşeceğiz. İşte kritik meselelerden biri bu. Önce şunu söyleyeyim, yani tabii ki P K K'nin silah bırakması, kendini feshetmesi, ayrı devletten, federasyondan, özerklikten bunlardan vazgeçmesi, dahası devletle ve toplumla bütünleşeceğini e, söylemesi, bunu istemesi herhalde hiçbirinizin hayır diyemeyeceği bir durumdur. Çok çok önemlidir, olumlu bir gelişmedir, olmalıdır da. Bunda hiçbir e, sorun yok. Ama mesele şu, şimdi bu devlet ve toplumla bütünleşme peki nasıl olacak? İşin e, bam teli biraz o. Bu devlet ve toplumla bütünleşmeyi de e, demokratik entegrasyon e, diye bir kavramla formüle ediyorlar. E peki bu demokratik entegrasyon, yani devlet ve toplumla bütünleşme nasıl olacak? Bu önemli. Şimdi bir kere Bu demokratik entegrasyon dedikleri konunun bu açılım sürecinin aktörleri tarafından aynı şekilde anlaşılmadığı görünüyor. Yani herkes bunu kendine göre anlıyor. Örneğin P K K yöneticilerinden Helin Ümit bunu şöyle tarif etmiş. Diyor ki demokratik entegrasyon kolektif hakların tanınması anlamına geliyor diyor. Oysa hani kolektif hakların tanınması derseniz bu bir bütünleşme olmaz. Tersine ayrı olarak tanınma durumuna işaret eder. Şimdi sadece Pelin, Helin Ümit mi böyle anlıyor? Hayır. Yani başka P K K aktörleri de, başka DEM aktörleri de bu demokratik entegrasyonu herkes kendi bakış açısına göre değişik şekilde formüle ediyor. Ve çoğu da aslında meseleyi Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta ortaya koyduğu şekliyle, yani devlet ve toplumla bütünleşme perspektifine uygun olmayacak, bunun dışında bir formülasyonla ifade ediyor. Öyle anladıkları ve öyle anladıkları için de böyle formüle ettikleri görünüyor. E tabi haliyle şunu merak edebiliriz, sorabiliriz. Peki sorun gerçekten de hani Öcalan'ın söylediğini takipçilerinin doğru anlamamasından mı kaynaklanıyor acaba? Yoksa bu demokratik entegrasyon biraz da hani süreç ilerleyebilsin, kazasız belasız ilerleyebilsin diye böyle muğlak bırakılmaya çalışılan bir konu mu aslında? Şimdi bu temel soruyu bugün e, düzeltilmeden sızdırılmış metinlere bakarak anlamaya çalışacağız. Şimdi o İmralı notlarından biri otuz Mayıs olanı, ikincisi yani. E, orada e, bu konu e, bir ölçüde e, yani sorumuzun yanıtını bulabileceğimiz bir açıklıkla konuşulmuş. E, zira hani demokratik entegrasyonun ne olduğu konusu e, tam anlaşılmadığı, o saflarda da tam anlaşılmadığı anlaşılıyor ki, DEM heyetinin de kafasının karışmış olduğu anlaşılıyor ki Öcalan'a aynen şöyle söylüyorlar, soruyorlar otuz Mayıs'taki görüşmede. Diyorlar ki yani entegrasyon öz yönetime dayanıyor değil mi? Öz yönetime. Bakınız. Öcalan'ın yanıtı aynen şu. Bakınız direkt okuyorum. Demokratik kurumlaşmaya dayalı. Kurumlar demokratik olacak. Sempatizanlarımız hangi kurumlaşmada yer alıyorlarsa mutlaka güç olurlar. Kayyum atama asla olmaz. Diyor, devam ediyor. Bir başka bölümü aktarayım. Diyor ki Londra Belediyesi seçimle geliyor. Güvenliği ve her şeyi belediye başkanlığına bağlıdır. İskoçya örneğini verelim. Yerel meclis, milli takımı ve birçok özgün mekanizması var ama üç yüz yıldır Britanya ile birlikte yaşıyor. Şimdi bu çok net bir açıklama. Demokratik entegrasyondan aslında Öcalan'ın neyi anlatmak istediğini bu konuşmasından anlıyoruz. Söylediği şey, yani bunu bir öz yönetim gibi sunmayın ama işte Londra örneği ve İskoçya örneklerini vererek kafasındakini anlatmış oluyor. Kendi meclisi olan, kendi milli takımı olan, kendi mekanizmaları olan bir yapı tarif ediyor.
Dolayısıyla Öcalan'ın bu otuz Mayıs'ta anlattığı örneklerden de anladığımız yirmi yedi Şubat'ta söylediği türden bir entegrasyon, bir bütünleşmeyi e, ifade etmenin çok ötesinde bir e, gündemi olduğu şeklinde. İkisi arasında büyük fark var. Yani devlet ve toplumla bütünleşme başka bir şey. Efendim işte yerel meclisi milli takımı olan İskoçya örneğindeki gibi olsun demek bambaşka bir şey. Şimdi zaten e, bakınız mesele de bu. Yani sürecin her iki tarafı, yani hem A K P M H P tarafı, iktidar tarafı hem de P K K D E M tarafı e, zaten süreci örtük niyetlerle, örtük amaçlarla, örtük hedeflerle e, ilerletiyorlar. Her iki tarafında kendine göre bir ajandası var. Her iki tarafında örtük amaçları, örtük hedefleri var. E, her iki taraf da o örtük hedefleri için aslında e, meselelerin tamamında perdeleme yapıyorlar ve her iki taraf da şeffaflıktan uzak. Şimdi ben bu e, örtük hedefler konusunu çok sorunlu buluyorum. Çünkü bu bana e, tıpkı daha önceki açılımlar gibi e, her seferinde daha kötü sonuçlanan, işte sonuncusunda hatırlayın Hendek Savaşı oluştu. Yani Hendek Savaşı gibi kötü sonuçlara e, gebe bırakma potansiyeli olan bir konudur e, bu örtük hedeflerin olması tarafların. Kendi aralarında da örtük amaçları, hedefleri var. Kamuoyuna zaten bunu perdeliyorlar. E bunların hepsi bir sorun olarak ve daha büyük bir sorun olarak dönüşme e, e, sorunu yaşar. Yani ben hep şundan endişe ediyorum. Zaten bu tip açılımların er geç e, bir Kürt meselesi bağlamından çıkarılıp herkesin kendi örtük amaçları e, üzerinde yürütülmesi e, istemediğimiz gibi Türk-Kürt karşıtlığını daha fazla e, geliştirme e, riski, potansiyeli e, taşıyacak. Hep bundan endişe ediyorum. Şimdi gelelim Öcalan'ın bu düzeltilmeden sızdırılan yirmi bir Nisan tarihli İmralı notunda ne söylediğine. Bu da demin otuz Mayıs'taki ile birlikte ele alındığında çok daha anlamlı hale gelecek. Bakın şöyle diyor. Hani bu örtük hedef, örtük amaç dedim ya, bunu anlamamızı kolaylaştıracak. Diyor ki Öcalan, burada strateji şu olmalı. Türkiye federasyondan çok çekiniyor. Bilerek özerklik demiyorum, yerel demokrasi diyorum. Ama bu da dünyanın her tarafında özerkliktir. Londra örneği böyledir, önemlidir. Seçilen belediye başkanı dışında ayrıca vali yoktur. Yerel polis, yerel yapılar belediyeye bağlıdır. Evet, aynen böyle söylüyor Öcalan ve devam ediyor bu meseleyi açmaya e, D E M heyetine. Diyor ki yeni paradigma böyle şekilleniyor. Federasyonla ve vesaire ilgisi yok. Bunun demokratik toplumun sınırlarıyla alakası var. Topluma alan tanıyacağız. Hem yasalarda hem anayasada sıkı ifadesi olacak. E hani devlet ve toplumla entegrasyon, bütünleşme yine burada da çok açık bir şekilde hani Kamuoyunu yanıltma amacı güttüğünü ortaya koyuyor. Bilerek özerklik demiyorum diyor. Onun yerine yerel demokrasi diyorum ama diyor zaten yerel demokrasi de dünyanın her tarafında özerklik demektir <laughs> diyor. Yani hakikaten inanılır gibi değil. Yine Londra örneğini vermiş. E, valinin olmadığı, belediye, seçilen belediye başkanının oranın e, asli yöneticisi olduğu, polisin ve diğer yapıların ona bağlandığı bir özerklik tanımı yapmış oluyor aslında. Ama bunu kamuoyuna öyle söylemeyelim diyor. Evet. Şimdi bakınız iş burada bitmiyor. Bakın daha önemli bir konuya geleceğim. Bugünlerde biliyorsunuz e, komisyonu tartışıyoruz. Mecliste bir komisyon kuruldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının e, izleyebildiğim kadarıyla önemli bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin bu komisyonda olmasına itiraz etti. İtiraz etmeye de devam ediyor ama Cumhuriyet Halk Partisi e, çeşitli gerekçeler sunarak burada olmamız gerekiyor dedi. E, komisyonu biz önerdik, olmazsak olmaz dedi ama kuşkusuz C H P'nin önerdiği komisyonla Numan Kurtulmuş'un bugün başında olduğu o komisyon arasında hiçbir benzerlik yok. O komisyon önerisi başkaydı, bu komisyon başka. Ama yine de o komisyonda olması gerektiğine karar vermiş oldu C H P. Ben bunun ne büyük bir yanlış olduğunu daha önceki yayınlarımda anlatmaya çalıştım. Sizlerin de önemli bir kısmının komisyonda bulunmasına C H P'nin karşı çıktığınızı biliyorum. Ama tabii olumlu yan da vardır. Hani orada olarak en azından gizli kapaklı bir şeylerin yapmasını C H P engeller diye düşünenleriniz olabilir. Böyle düşünenler olduğunu biliyorum. E, velhasıl bu komisyon tartışması daha çok, çok su götürecek. Üstelik elli bir kişilik komisyona İYİ Parti'nin vermediği üç vekilin yerine A K P, C H P ve DEM'e birer tane dağılım yapılınca bu üçte beş bölü üç nitelikli çoğunluk konusu C H P'nin daha da aleyhine dönüştü. Onu da belirtmiş olayım. O aritmetik hesaplar da öyle. E, fakat e, yani bu komisyonla ilgili ben bugün başka bir boyutuna dikkat çekeceğim. Bu komisyonun e, İmralı'da da konuşulduğunu görmüş bulunuyoruz. Bahsettim ya hani bu iki tane not var. İmralı notları, düzeltilmeden sızdırılmış notlar. O notlardan otuz Mayıs tarihli olanında aslında Öcalan bu tartıştığımız komisyonun esas amacının ne olması gerektiğini söylemiş bulunuyor devlet heyetinin de önünde. Aynen şöyle diyor Öcalan. Bahçeli dedi ki gelsin mecliste konuşsun, DEM Parti'ye önderlik etsin, umut hakkı uygulansın. Bunları gözeterek komisyon çalışması başlatılsın diyor. Evet, Öcalan bunları e, söylüyor. Bahçeli'nin gelsin mecliste konuşsun, DEM Parti'ye önderlik etsin cümlesini peki nasıl anlamalıyız? Benim anladığım şu, Öcalan bana kalırsa artık doğrudan mecliste aktif siyaset yapmaya hazırlanıyor. Siz bundan başka bir yorum çıkarıyorsanız elbette fikrinizi yorumlara yazınız. Şimdi bunu doğrulayan, yani bu tezimi doğrulayan, mecliste aktif siyasete hazırlandığı tezimi doğrulayan bir cümlesi daha var sonraki bölümde. otuz Mayıs tarihli o İmralı görüşmesinde. Orada da aynen şöyle söylüyor Öcalan.
DEM'i de yeni bir kongreye götüreceğim. Demokratik Cumhuriyet Partisi çerçevesinde örgütleyeceğim. Bakınız buralarda birinci tekil şahıs var. DEM'i kongreye götüreceğini söylüyor Öcalan ve yerine de Demokratik Cumhuriyet Partisi kuracağını söylüyor. Evet, yani çok açık bir şekilde Öcalan mecliste aktif siyaset yapmaya hazırlanıyor. Bu süreci başlatan, görünürde, görünür kısmındaki başlatıcısı olan e, Devlet Bahçeli'nin o yirmi iki Ekim'de yaptığı açıklamayı yorumlama biçimi de böyle Öcalan'ın. Diyor ki, Öcalan'ın e, konuşmasından aktarayım. Bahçeli dedi ki gelsin mecliste konuşsun, DEM Parti'ye önderlik etsin. Yani bunu doğru anlamış bence. Aslında tabii Bahçeli'nin gelsin DEM grup toplantısında konuşsun demesi de DEM Partisi'ne önderlik etsin, başına geçsin demekten bir farkı yoktu. Bunlar işte karşılıklı zaten demek ki kendi aralarında da daha açık bir şekilde konuşuluyor, gidiliyor, geliliyor bu mesajlar ki herkes birbirini doğru anlıyor. Neyse, herhalde şöyle söyleyerek tamamlayabiliriz Öcalan ve Bahçeli'nin bu mesajlaşmalarından hareketle. Biliyorsunuz Fatih Altaylı da bu notlarda olan bir bölümü yazmıştı. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleketim Benim şiirini birbirlerine göndermişlerdi ya hani. Ha bu arada tabii sonradan Ertuğrul Özkök de yazdı. Önceki açılımlarda da meğer bu şiir açılımın şiiri olarak e, akil adamlarla Erdoğan arasında gitgeller yaşamış. Her neyse, şimdi Necip Fazıl konusuna gelerek bitireyim. Niye biliyor musunuz? Şimdi bu aktörlerin pozisyonlarına ben bakınca tabloyu şöyle yorumluyorum. Diyorum ki ya yola Necip Fazıl konferanslarında birlikte başlamış olanlar, sonra yollarının ayrıldığı, en azından görüntüde ayrıldığını gördüğümüz bu aktörler şimdi yolu birlikte tamamlama niyetindeler. Evet, işin özeti bu. Bahçeli Necip Fazıl konferanslarıyla başladı siyasi hayatı. Ee, Öcalan'ın Necip Fazıl konferanslarıyla başladı siyasi hayatı. <laughs> Erdoğan'ın Necip Fazıl konferanslarıyla başladı siyasi hayatı. Yani illa doğrudan Necip Fazıl'la temas anlamında değil çoğunun, belki bir kısmı kitaplarını okuyarak ama bir kısmı doğrudan onun o ünlü konferanslarına katılarak, ama Öcalan da işte o konferanslara katıldığını daha sonraki yıllarda söylemişti. O konferanslara kimler kimler katılmadı biliyorsunuz. Abdullah Gül ve Hulusi Akar fotoğrafları, Fehmi Koru fotoğrafları yayınlandığında da o konferanslar gündeme gelmişti. Neyse, yani özeti şu aslında: yola Necip Fazıl toplantılarında birlikte başlayanlar bugün yolu birlikte tamamlamaya çalışma niyetinde, birlikte tamamlamaya çalışma e, hedefindeler, niyetindeler. Tablo öyle görünüyor. E, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? E, lütfen yorumlara yazınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, umutlu kalın.